M C G G'ye hoş geldin. M C G G göze karmaşık görünebilir ama aslında oldukça basittir. Her maçta yedi rakiple karşılaşırsın ve hepsini yendiğinde şampiyon olursun. Tabii şunu bilmekte fayda var. yedi rakiple aynı anda karşılaşmayacaksın. Her turda rastgele bir rakiple savaşacaksın. Nasıl savaşacağım diye soracak olursan aslında kahramanlar kendiliğinden savaşır. Peki ya beceriler? Benzer şekilde kahramanlar manaları dolduğunda becerilerini kullanır. Burada senin rolün ne mi? Burada senin rolün uygun kahramanları seçmek ve onları savaş alanına stratejik olarak yerleştirmek. Aynen öyle. Kontrol tamamen sende. Sen kahramanlarını seç ve gerisini onlara bırak. Güçlü bir takım kurmak ister misin? Aynı sinerjiye sahip kahramanları bir araya getirdiğinde daha etkili ve güçlü bir savaş gücü elde edersin. Fakat sinerji tek başına yetmez. Kahramanların kendi gücü de önemli. Aynı yıldız seviyesindeki üç özdeş kahramanı birleştirerek yıldız yükseltmesi yapabilir ve onun yeteneklerini bambaşka bir seviyeye taşıyabilirsin. Harika bir takım için mükemmel bir komutan da şart. Komutanların özel becerileri ve pasifleri takıma beklenmedik etkiler katabilir. Başlangıçta yüz canın olur. Kazandığında değişmez ama yenildiğinde can kaybedersin. Kaybettiğin can miktarı kalan rakip kahramanların sayısına ve senin mevcut komutan seviyene bağlıdır. Bir oyuncunun canı sıfıra düştüğünde elenir. Geriye tek bir oyuncu kaldığında oyun sona erer. Her maçta ilk dörde giren oyuncular yıldız kazanır. Son dörde kalan oyuncularsa yıldız kaybeder. Kaç yıldız kazanacağın veya kaybedeceğin senin son sıralamana göre değişir. Yıldız kazanmak için birinci olman şart değil. İlk dörde girmek bile bir zafer. Savaş temposunda ustalaş. Bu gördüğün mevcut evre. Her M C G G maçı dört evreye ayrılmıştır. Birinci evre hariç olmak üzere her evre yedi tur sürer. Oyuncular ilerleyen evrelerde daha fazla hasar alır ve maçlar genellikle dördüncü evre bitmeden sona erer. Bu ikonlar her turda ne yapılacağını gösterir. Bu bir canavar turu. İlk olarak birinci evrenin birinci turunda görünür. Sonrasında da her yeni evrenin üçüncü turunda görünür. Canavarlarla savaşarak sandık ödülleri kazanabilirsin. Bu sandıklardan rastgele ekipmanlar veya kahramanlar çıkar. Evre ne kadar ilerlerse canavarlar o kadar güçlenir ve o kadar değerli ödüller verir. Bu Go Go kutusu turudur ve her evrenin son turunda gerçekleşir. Diğer tüm turlar savaş turudur.
Go Go kutusu turunda oyuncular kalan can değerlerine göre en düşükten en yüksek cana doğru sunulan ekipmanlar veya kahramanlar arasından sırayla seçim yapar. Bazen önemli eşyaları kapabilmek için canını bilerek düşük tutup öncelik kazanmak akıllıca bir taktik olabilir. Her tur başlamadan önce tam otuz saniyemiz var ve bu süre içinde kahraman satın alabilir, dizilimimizi, ekipmanlarımızı ve pozisyonlarımızı ayarlayabiliriz. Hazırlık evresinde değilken tahtadaki kahramanların yerlerini değiştiremeyiz ve ekipman değişiklikleri de ancak bir sonraki turda geçerli olur. Yine de mağazayı yenileyebilir, kahraman satın alıp onları kahraman slotlarımıza koyabilir veya diğer oyuncuların satranç tahtalarını gözlemleyebiliriz. Go Go kartları benzersiz ve özel bir mekaniktir. Her kart savaş alanının kaderini değiştirebilecek etkili güçlendirmeler sağlar. Kartlar üç kademeye ayrılır. Mavi, mor ve turuncu. Kademe yükseldikçe kazanılacak etkiler de güçlenir. Go Go kartları ilk üç evredeki canavar turu başlamadan önce yenilenir. Go Go kartları tüm oyuncular için rastgele yenilenir. Her yenilemede sana seçim yapman için iki kart sunulur. Seçimini yapmadan önce her kartı iki defa yenileyebilirsin. Seçimini dikkatlice yap. Bir kart seçtiğinde ondan cayamazsın. Doğru Go Go kartını seçmek savaştaki gücünü önemli ölçüde artırabilir. Şansın da biraz yaver giderse savaşın seyrini bile değiştirebilirsin. Kim demiş şans becerinin bir parçası değildir diye? Gerçekte olduğu gibi oyun içinde de en önemli kaynak altındır. Mağazayı yenilemek, kahraman satın almak veya satranç E X P'si kazanmak için her şeyde altın gerekir. Bu işin beyni olarak bizim görevimiz altın kazanmak. Daha fazla altın, buram buram altın. Şimdi oyunun en can alıcı kısımlarından birine göz atalım. Ekonomi yönetimi. Her turda birkaç farklı yerden altın kazanırsın. Temel ödül, fayda altını, galibiyet veya mağlubiyet serisi ve zafer ödülü. Her tur başında temel ödül olarak beş altın kazanırsın. Bu miktar her evrede bir altın artar. Dördüncü evrede tur başına temel ödülün sekiz altına çıkar. Bir sonraki turun başında faiz misali altın getirisi elde edersin. Elinde tuttuğun her on altın için iki fayda altını kazanırsın. Bu miktar tur başına en fazla dört altın olabilir. Tüyo. Her tur elinde en az yirmi altın tuttuğunda tam dört fayda altını kazanırsın. Bir tur kazandığında zafer ödülü olarak bir altın kazanırsın.
Galibiyet ve mağlubiyet serileri bonus altın kazandırır. bir üç seride artı bir altın, dört seride artı iki altın, beş ve üzeri serilerde ise en fazla artı üç altın. Hadi hızlıca hesaplayalım. Tüm bu bonusları en üst düzeye çıkarırsan her tur on beş altına kadar kazanabilirsin. Bu en yüksek temel ödülün iki katından bile daha fazla. Bazı Go Go kartları ve komutan becerileri sana bonus altın sağlayabilir. Altın harcarken elini korkak alıştırma. Kahramanları her zaman mağazaya aldığın fiyattan geri satabilirsin. Altın yönetiminde ustalaş ve kısa sürede acemilikten profesyonelliğe yüksel. Seviye yükseldi. Komutan seviyeni yükselterek savaşa daha fazla kahraman gönderebilirsin. Her seviye artışında bir kahraman daha koyma hakkı kazanırsın ve bu onuncu seviyeye kadar aynen devam eder. Unutma, güç birlikten doğar. Komutan seviyeni yükselttiğinde mağazanın havuzundan güçlü kahramanlar bulma şansın da artar. Satranç E X P'si nasıl kazanılır? bir. Her turun sonunda iki satranç E X P'si kazanırsın. iki. Daha hızlı seviye atlamak için satranç E X P'si satın alabilirsin. Seviye atlamak için yeterince altının varsa ve maksimum fayda altını alabilecek haldeysen E X P satın alma butonu parlar. Her altın değerlidir. Fayda altını kazancını en üst düzeye çıkarmak, mağazayı yenileyerek taşıyıcı kahramanlar bulmak, hızlı seviye atlamak için satranç E X P'si almak olsun. Başarı senin yaptığın akıllıca harcamalara bağlı. Her turda elindeki altınla en yüksek getiri için akıllıca yatırım yapman gerekiyor. Bazı Go Go kartları ve komutan becerileri sana bonus E X P sağlayabilir.